Lezzetli tariflerin adresi Lezizci kanalından selamlar. Ben Betül Öz. Lahana başta bağırsak, meme ve rahim kanseri olmak üzere kansere karşı güçlü bir koruyucudur. Ayrıca B, C, E vitaminleri, demir, bakır, kalsiyum ve magnezyum içeren bir kış sebzesidir. Beyaz lahana çeşitli şekillerde tüketilmektedir. Bugün tarifini vereceğim lahana yemeğine kapuska yemeği de denilmektedir. Ama benim bu isim hiç hoşuma gitmiyor. Ben etli lahana yemeği demeyi tercih ediyorum. Ben de bugün sağlıklı kış sebzelerinden biri olan beyaz lahana ile lezzetli etli lahana yemeği, yani kıymalı kapuska yemeği yapacağım. Kıymalı kapuska yemeğini biz biraz farklı yapıyoruz. Şimdi gelelim etli beyaz lahana yemeğinin tarifine. Etli beyaz lahana yemeği için malzemeler: 600 gram beyaz lahana, 200 gram kıyma, 1 orta boy kuru soğan, 2,5 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı acı biber salçası, 1 yemek kaşığı iri pilavlık bulgur, 1 yemek kaşığı pirinç, 7 yemek kaşığı limon suyu, yarım çay kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı pul biber, 1 silme tatlı kaşığı tuz, 5 su bardağı su. Evet arkadaşlar, şimdi beyaz lahana yemeğinin yani kapuska yemeğinin yapımına geçiyorum. İlk önce bir tencerenin yarısına kadar su doldurup içine 2 tatlı kaşığı tuz atıp kaynamaya bırakıyorum. Su kaynarken ben de lahanayı hazırlayacağım. Bu şekilde lahananın kök kısmını çıkarıp küçük parçalar halinde doğruyorum. Doğradığım lahanayı kaynayan suya atıp üzerine kevgir ile bastırarak 2-3 dakika haşlıyorum. Lahana biraz diri kalmalı. Çünkü lahanayı tekrar pişirirken lahana eriyebilir. Haşlanan lahanaları süzülmesi için bir süzgece alıyorum. Bazen aldığımız lahana büyük olabilir. Böyle bir durumda lahanayı haşladıktan sonra derin dondurucuda dondurup yine yemek yapmak için kullanabilirsiniz. Özellikle çalışan bayanlar için çok pratik olur. Benim aldığım lahana büyüktü. Ben haşladım ve soğuduktan sonra buzdolabı poşetine doldurup derin dondurucuya kaldırdım. Ama isterseniz turşu da kurabilirsiniz. Turşu tarifine açıklama bölümündeki linkten ulaşabilirsiniz.
Lahana süzüldükten sonra yemeğimizin yapımına geçiyorum. Bir tencereye 2,5 yemek kaşığı zeytinyağını alıp bir orta boy yemeklik doğranmış soğanı ve 200 gram kıyma ekleyip biraz kavuruyorum. Kavrulan kıymaya 1 yemek kaşığı domates salçası ve 1 tatlı kaşığı acı biber salçası ekleyip biraz daha kavuruyorum. Kavrulan salçalara süzülen lahanayı ilave ediyorum ve 5 su bardağı suyun birazını döküyorum. Yıkadığım 1 yemek kaşığı pirinci ve 1 yemek kaşığı bulguru ekliyorum. Ardından 1 silme tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı pul biber ve 7 yemek kaşığı limon suyunu ekliyorum. Kalan suyu da ilave edip kaynamasını bekliyorum. Kaynadıktan sonra kısık ateşte lahana yumuşayana kadar pişiriyorum. Evet arkadaşlar, etli lahana yemeği hazır. Ekşili seviyorsanız limon ilave edebilirsiniz. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Vakit ayırıp videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olmak isterseniz videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Çan ikonuna tıkladıktan sonra tüm bildirimleri açık yapmayı unutmayın. Aksi halde ben video yüklediğimde haberdar olamazsınız. Tarifimi beğendiyseniz like atmayı da unutmayın. Daha çok tarif için www.lezizci.com'u ziyaret edebilirsiniz. Bizi sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Yemekleriniz lezzetli, sofralarınız bereketli olsun. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.